Bakın bunlara bakıma geldim. Mamalarını, tuvaletlerini temizleyeyim, mamalarını koyayım diye. Bunlar var ya birbirini yiyor ha. Ufaklığı içeriden çıkardım. Ama hepsi de birbiriyle mücadele ediyor ya. Bu nasıl bir iş ya? Ne oluyor ya? Hey! Dün iyiydiniz. Oyun oynuyorlar herhalde. Herhalde oyun oynuyorlar. Şşş! Cappuccino, kulaklarını diktin yine tilki gibi. Bak. Evet, oyun oynuyorlar. O kaşınıyor zaten. Onu bir güzel kaşıyacak kapı şimdi. Bir de hemen yere yatıyor yani. Sırtında sağlam alıyor. Bak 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 nasıl titriyor. Hı. Korkunun gözünü seveyim korkunun. Hı. Kaç şimdi? Su su. Tamam. Su koyacağım ona. Değiştireceğim sularınızı. Ya oğlum su içiyor su. Eşek sıpası. <laughs> Ya su içirtmedin ya. Haylaz çocuk. Hı. Bak abi hepsini kovalıyor ya. Hepsi yukarıda şimdi. Mia içeride o kapsülünü yiyor. Kapsüllü mamasını yiyor daha doğrusu. Bu var ya.